Uhu. Aa, neredesiniz? Ben geldim.
Sen kimsin ki?
Kızın anne, kızın Jülide. Neredesin?
Mutfaktayım. Ya sen?
Cehennemin dibindeyim, geliyorum dur. Bir şey ister misin cehennemden? Aa yuh. Bu saatte yemek mi yiyorsun anne ya?
Yemiyorum. Atıştırıyorum.
Ah.
O üstündeki ne ayol?
Ye kürküm ye. Oh yeah.
Bana bak kız. Sen ne zamandan beri kürk giyer oldun?
Adnan'la tanıştığımdan beri tam olarak 2 saat 23 dakika oldu.
Adnan kim ayol?
Ah, kendisi yeni boyfriendim. İnanmayacaksın ama beyefendi kürk işiyle uğraşıyor. Şık şık şık.
Vay, döndüm diyorsun yani ha? Dönek. Peki o çete reisi ne oldu?
Kendisi tarih oldu. Ne yapalım? Yanlış zamanda yanlış yere götürdü beni enayi. Aha, bu arada kendisi sana bunu gönderdi. Çam sakızı fabrikatör armağanı.
Bana kürk mü gönderdi hödük?
Bak, bak. Öyle hödüklü mödüklü konuşma. Aramız bozulmasın seninle. Çünkü kendisinden çok hoşlanıyorum ve kendisi çok kibar biri. Ayrıca bu kürk için koskoca bir kabileyi öldürdü. Vahşi ama sıcacık.
Vay be. Güzelmiş gerçekten. Ama senin hödük geç kaldı. Çünkü ben o işleri bıraktım.
Hangi işleri?
Kürk işine karşıyım artık.
Nasıl karşısın ya? Daha düne kadar ölüp bitiyordun.
Dün dündür, bugün bugün. Ayrıca o üstündeki kürk de değil. Sen bir ceset taşıyorsun. Allah'ın sersemi. Dur bakayım şöyle. <laughs>
Ne yapıyorsun deli kadın ya?
Seni protesto ediyorum. Çünkü kürk giymenin yanlış bir şey olduğunu artık öğrendim. <laughs> Gel canım gel.
Yapma ya, bu Adnan ne diyorsun ya Allah'ım ya?
<laughs> Hardallı daha güzel olur. Adnan'a benden bir sosisli, bir de hardallı. Kürk için. <laughs>
La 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 la. La la la. Hmm, aha. Hmm, hmm, hmm.
Oo, bakıyorum da neşemiz yerinde Mehveş Hanım.
Ay kızım ödümü patlattın ya.
Niye? Kimi bekliyordun?
Seni beklemediğim kesin.
Bugün de iyi takıldınız babamla.
Canım benim çok teşekkür ediyorum sayende.
Ya babamı kandırması ne kolay değil mi? Yani ne güzel.
Ah ah. Bir de bana sor. Onu oyalamak için yapmadığım hokkabazlık kalmadı.
Ama güzel bir gün geçirdiniz değil mi? Yani sayemde.
Dedim ya kızım çok teşekkür ediyorum sayende.
De işte anneciğim teşekkür etmek yetse keşke.
Ben seni anladım. Sen benden bir şey istiyorsun. Anneannesi kılıklı.
Fazla bir şey istemiyorum aslında. Yarın konserim var biliyorsun.
Ne? Konser mi?
Anneciğim bu konser benim için çok önemli. Yardımın gerekli.
Tamam da kızım ben <laughs> keman çalmayı bilmem ki. Nasıl yardım edeceğim?
Ben öyle bir yardımdan bahsetmiyorum. Babamı oyalamak lazım.
Ben onu oyalamak için bu gece bir şeyler planlıyordum ama ne kadar sürer bilmiyorum.
Ya anneciğim yarın içinde bulsam bir şeyler. Şöyle 2-3 saat bana yeter de artar bile.
Peki, ayarlarım.
Annelerin en bir tanesi. Bu iyiliğini hiç unutmayacağım. Oh.
Yani ben kızımın ilk konserini seyredemeyecek miyim?
Ne yapalım annem ya? Birilerinin de babamı oyalaması gerekiyor işte. Ama sen merak etme, video çekecekler.
Heyecanlı mısın?
Hem nasıl? Anneciğim bütün konser salonu beni izliyor olacak.
Ha?
Güzel.
Konser salonu mu?
Peki iyi çalıştın mı? İyi keman çalıyor musun hayatım?
Keman? Hadi lan, o kadar da demedik.
Vallahi bilemiyorum artık. Yarın göreceğiz.
Ay canım benim.
Konser, keman ha? Ben sana soracağım. Ben sana soracağım. Göreceksin.
Hadi sen git şimdi, baban her an gelebilir.
Tamam ama benim işi unutma ne olursun.
Tamam unutmam ama sen de yarın hiç hata yapma, olur mu?
Ay süper moral verdin anneciğim, sağ ol.
Hadi hadi söz ver. <laughs> Canım benim.
Hadi sessiz iyi geceler.
Nasıl oyalayacağım acaba?
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.